Müge Anlı ile Tatlı Sert programı geçtiğimiz hafta izleyicisiyle buluştu. Bu özel günde biz de Dizi TV ekibi olarak an ve an Müge Anlı ile Tatlı Sert programının ilk yayın gününün heyecanını ve sevincini paylaştık. İşte bu özel günde yaptığımız röportajlar ve kameramıza yansıyanlar.
Müge Anlı ile Tatlı Sert programının yeni sezondaki ilk bölümünün heyecanını yaşamak üzere biz de stüdyodayız. Etrafta hummalı bir çalışma var.
Vallahi bak o kadar adrenalin salgılıyorum ki gerçekten hani böyle birden sonra çökeceğim.
Seyirciler yavaş yavaş stüdyoyu doldurmaya başlıyor.
Canlı yayında Müge Hanım'la bu heyecanı yaşamak nasıl bir his?
Mükemmel, tek kelimeyle. Akıllı, güzel, evimizin güzel kızı. Ben stüdyoda izliyorum, annemler de evde izliyorlar.
Vallahi biz de çok seviyoruz. Bugün kesinlikle özlem gidereceğiz. Mutlu bir şekilde, yani istiyoruz ki yaz tatilinde de olsun.
Ya ne kadar özlemişim. Gözlerim dolu dolu oldu, ağlayacağım. Çünkü biliyorsunuz o heyecanı ben içimden atamıyorum yani. Hep kendimi alıştırmaya çalışıyorum. Hani pazartesi, hani cuma yaptık pazartesi başlayacağız falan gibi diye ama olmuyor işte. Büyük bir özlem var. Hiç beni yalnız bırakmadınız. Mesajlarınızla, mektuplarınızla, güzel dileklerinizle. Çok teşekkür ediyorum. Allah herkesin gönlüne göre versin.
Müge Anlı ile Tatlı Sert, başarılı programcının ekip arkadaşları olmadan düşünülemez. Müge Anlı yayının başında hepsiyle şakalaşarak yeni sezona sıcak bir giriş yapıyor.
Süzülmüşsünüz, zayıflamışsınız.
Evet.
Maşallah. Şöyle bir görsün izleyicilerimiz.
Evet.
Evet, yani bayağı süzülmüşsünüz.
Verdiğim sözü yerine getirdim.
Evet, evet.
Önce ben şöyle size bir öpücük kondurayım.
Ay çok teşekkür ediyorum, sağ olun. Arif hocam da diyor ki konuşun konuşun diyor, ben de diyor programa diyor böyle başlayınca. <laughs> Hocam değil mi hocam? Siz diyor konuşun diyor.
Efendim ben size başarılar diliyorum.
Ay o canım hocam.
Müge Anlı ile yoğun bir mesai içinde olan kendi alanında uzman 3 başarılı isme güzel programcıyı sorduk.
Müge Anlı nasıl bir iş kadını, nasıl bir dost?
Vallahi çok iyi bir dost. Çok sert de bir iş kadını. <laughs> Hem tatlı hem sert.
Müge Anlı tuttuğunu koparan, benimsediği bir davada geri adımı atmayan, Mücadeleci bir iş kadını ama onun yanında da gerçek bir dost.
Aslında göründüğü gibi bir insan. Yani ekran önüyle ekran arkası arasında hiçbir fark yok. Ekran önünde tabii ki daha heyecanlı, olayların akışına göre o heyecanını, o duygusal geçişlerini çok daha net hissediyorsunuz. Ama ekran arkasında da muhteşem bir dost. Benim için çok kıymetli.
Gel, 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 gel. Evet, biz de buluştuk. <laughs> Bize de zaten <laughs> hani ne olacaksa rekoru gelir. Programa elimde bugüne kadar çok şeyle çıktım. Kediyle çıktım, papağanla çıktım, köpekle çıktım, bebekle çıktım değil mi? Çok... Fakat
Altın küpüyle ilk defa çıkıyorsun.
albümümüzün ilk fotoğrafı Petra ve ailesinin olsun. Çok teşekkür ediyorum. Susayım da güzel çıkayım. <laughs>
Canlı yayın esnasında biz de Dizi TV ekibi olarak stüdyoda en ön sıradaki yerimizi alıyoruz.
Efendim Dizi TV, ben Dizi TV'yi çok seviyorum. İzliyor musunuz? Bütün ATV'de, dizilerde, programlarda ne yapılırsa hep yayınlar. Başta bunlar bizim programı hiç yayınlamıyorlardı anam. Ben de küstüm. Dedim ki aa, hiçbir şey yayınlamıyorsunuz. Bir gün geldiler burada mikrofon uzatıyorlar. Vallahi dedim hiç röportaj yapamam dedim. Niye dediler? Hep dedim dizileri yayınlıyorsunuz dedim. Hiç bizi yayınlamıyorsunuz dedim. Aa hiç olur mu dediler. Sonradan da o kadar güzel haberlere imza attılar ki bizimle ilgili çok teşekkür ediyorum. Sizin de yeni sezonunuz hayırlı olsun. Sevgili Didem Uğurlu ve yönetmeni Gülşah Marmara. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Biz teşekkür ederiz bizi konuk ettiğiniz için. Özellikle bu ilk yayın anında sizlerle birlikte olduğumuz için. Bence bir televizyoncu olarak dünyanın en zor programını yaptığınızı düşünüyorum şu anda. Bu tarz programları bir de canlı yayında yapabiliyor olmak ve tam programınızın adı gibi hem tatlı hem sert konulara yaklaşıp onlara böyle tam bir anaç gibi kucak açıyorsunuz her konuya ve birebir bunu siz kendi hayatınıza taşıyıp yaşıyorsunuz. Bu gerçekten çok zor ama bir o kadar emek harcadığınız ve çok kıymetli bir iş. Umuyorum ki bundan sonraki yeni yayın dönemlerinde de gerçekten gönül rahatlığıyla içinize sine sine yapabileceğiniz programlar olsun. Biz ekibimiz adına gerçekten Müge Anlı ile Tatlı Sert programını çok seviyoruz ve her zaman sizinle birlikteyiz.
Çok teşekkür ediyorum karşılıklı.
Tüm heyecanıyla geride kalan bir programın ardından Müge Anlı'yla yayın üzerine keyifli bir sohbette sıra.
Şu an program bitti, hala heyecan devam ediyor mu?
Şu anda bittim. Yani öyle hissediyorum yani. Ama sen de gördün gerçekten çok heyecanlı. Yani burası çok kalabalık, çok farklı bir stüdyo. Burada da hep heyecanı zaten dinamik kalıyor. Kalması da lazım yani. Yani bu program böyle aygın baygın sunulmaz yani. Bir araya gelirsek üstesinden gelemeyeceğimiz hiçbir iş yok. Her şeyin de bir zamanı var. O zamanı beklemek lazım.
Etrafınızdakilere de soruyorsunuz nasıl oldu diye. Sizce nasıl geçti program?
Hiç hatırlamıyorum. <laughs> Gerçekten. O gerçekten çok hızlı geçti. Yani yarına kalan çok şeyimiz oldu. İnşallah yarın daha hızlı gireriz. Böyle hızlı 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 tamamlarız. Ben zaten çok uzatmayı sevmiyorum hani. Hani kavuştunuz. Bizim program biraz öyle. Annesini 50 yıldır görmemiş. Kavuşuyor, buluşuyor. Tamam şimdi siz kavuştunuz, gidin. Yerine yeni arayanlar gelsin, hadi onlara devam edelim. Çünkü çok uzatmayı sevmiyorum. Ben kendim de çok çabuk sıkılan birisiyim. Evet, çok tez canlıyım. Hızlı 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 inşallah her şey çözülsün istiyorum. Hiç güçsüz değilsiniz. Pes demeyeceğim çünkü pes etmeyeceğiz. En güzel yıllarınız henüz yaşamadıklarınız olsun.
Müge Anlı'nın sıkı takipçileri onun ne kadar mükemmelliyetçi bir insan olduğunu iyi bilir.
Yayına çıkmadan önce böyle son kontrol ettiğiniz ve mutlaka olmazsa olmaz dediğiniz şeyler var mıdır takıntılı olduğunuz?
Takıntılı mıyım bilmiyorum. Ama evet, her şeyi kontrol ediyorum.
Onu söyleyeceğim çünkü çiçeklerden fark ettim. Çiçeklerin duruşuna kadar her şeyi siz asla elden bırakmıyorsunuz.
Yani bir işi yaptıktan sonra geriye çekilip bakacaksın yani güzel oldu mu diye. Tabii mesela şunlar yeni geldi diye çok istediğim gibi durmadı ama yani bir intizam içinde durursa daha güzel olmaz mı? Ben hayatımda da böyleyim. Yani bir şey yapacaksam ya tam yaparım ya da hiç yapmam.
Son olarak geçtiğimiz röportajımızda müjdesini verdiği ve programında da duyurduğu kayıp hayvanlarla ilgili yeni projesini soruyoruz.
Instagram sayfamız ve internet sitemiz hizmete girdi. Yapmak istediğimiz şu, programda fazlaca yer veremiyoruz. Çünkü kedi, köpek ve özellikle kuşlar evlerinden istemsizce de olsa uzaklaşabiliyorlar. Çok sayıda dertli, gözü yaşlı izleyicimiz var. Ben rica ediyorum, lütfen Instagram sayfamıza da tıklayın, takip edin. İnternet sitemize de bakabilirsiniz. Herkes de kaybolan yavrularını bize atarsa onları orada eşleştireceğiz. Daha programa çıkmadan insanlar böyle tıkır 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 yavrularına kavuşmuş olacaklar. Lokum merhaba de, merhaba de, merhaba de.
Sevgili Müge Anlı'ya bizi ilk yayınında ağırladığı için çok teşekkür ediyor ve yine başarılarla dolu yeni bir sezon diliyoruz.